Merhabalar, Kafe Sohbetlerine hoş geldiniz. Gökhan Bey ile devam ediyoruz konuşmamıza. Gökhan Bey tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Birazdan Analytics konuşuyor olacağız. Analytics çok bilinmeyenli bir denklem, bir derya deniz gibi aslına bakarsanız bir platform. Müşterilerin yapmış oldukları reklamların ya da organik sonuçların trafiklerini, ölçümlemelerini sağlayan ve analiz yapmalarını sağlayan bir tool. Gökhan Bey, Google AdWords ve sosyal medya marketingten bahsettik.
Evet.
Burada en önemli şey müşterinin yaptığı yatırımı geri döndü mü, dönmedi mi? Genelde satış olarak döndüğünde evet, okey. Ama buradaki arızalı noktaları görmemiz açısından bir tool kullanmamız gerekiyor. Bunun için de en önemli, en çok kullanılan herhalde Google Analytics.
Bilinen. Evet.
Google Analytics ile ilgili siz de, sizin ekiplerinizde çalışmalar yapıyor. Ne gibi analizler yapılabiliyor Google Analytics ile?
Google Analytics bildiğiniz üzere Google'un analiz aracı.
Evet.
Biz bu analiz aracıyla sadece Google'dan gelen trafiği değil, aslında bir web sitesine entegre olduğunda tüm kanallardan gelen trafiği ölçebiliyoruz. Bu şu anlama geliyor. Google reklamlarına bir yatırım yaptınız. Oradan gelen trafiği ölçebilirsiniz. Facebook'tan gelen trafiği ölçebilirsiniz. Hiç reklam yapmıyorsunuzdur. Size organik olarak normal Google'dan yani SEO yapmış olabilirsiniz. Oradan gelen sonuçları ölçümleyebilirsiniz. Bir e-mail pazarlaması yapıyor olabilirsiniz. Ve ay içerisinde 5 tane e-mail gönderiyorsunuzdur. Bu e-maillerin hangilerinin başarılı olduğunu, hangilerinin başarısız olduğunu ölçümlemek için de biz yine Google Analytics'i kullanıyoruz.
Anladım. Google Analytics'i bölgesel olarak hedefleme, demografik olarak hedefleme, sitemi kimler ziyaret ediyor, hangi cihazlardan daha çok trafik alıyorum, işte organik mi alıyorum, reklamdan mı alıyorum, organik alıyorsam hangi anahtar kelimelerden alıyorum gibi bunları büyük ihtimalle görebiliyorsunuz.
Hepsini, evet, görüyoruz.
Bunun dışında özel olarak kullanılabilen şeyler var mı Google Analytics'te?
Aslında bu söylemiş olduklarımız işin temelinde herkesin kullanması ve ölçümlemesi gereken metriklerden birkaçı diyebiliriz.
Evet.
Bunların biraz daha ötesinde aslında bizim takip etmemiz gereken şey, tamam kullanıcılar sitemizi ziyaret ediyor ama sitemizde ne kadar zaman geçiriyorlar? Sitemizde kaç sayfa geçirmişler? Organikten gelen ziyaretçiler bize geri dönüşüm getiriyorlar mı? Yani bizde satışa dönüşmüş mü? Dönüşüm getiriyorsa bizim buraya yapmış olduğumuz bu yatırım karşılığını aslında alabilmiş mi? En önemlisi bu. Yani örnek olarak söyleyelim. Bizim ay içerisinde 10.000 TL'lik bir bütçemiz olmuş olsun. Bu 10.000'in 5.000 lirasını Google reklamlarına, 5.000 lirasını da sosyal medyaya yatıralım. Hatta 4.500'ünü yatıralım. 500 TL'de bizim e-mail pazarlaması için bir bütçemiz olsun. Bu 5.000 liralık yapmış olduğumuz reklam bütçesiyle işte 40.000 liralık biz ciro yapabilmiş miyiz? Bunu görebiliyoruz. Sosyal medya reklamlarıyla da 4.500 liralık reklam yapmıştık. Buradan da 30-40 bin lira bandında bir ciro yapabilmiş miyiz?
E-mail yatırımıyla da biz buradan belki 15 bin liralık da ekstra bir yatırım yapıyoruz. Bunların hepsini ölçümleyebiliyoruz aslında burada.
Anladım. Peki Google Analytics'i sitemize entegre ederken Ideasoft'ta da bununla ilgili entegrasyonlar zaten mevcut. Basitçe eklenebiliyor. Burada bazen conversion'ı adet olarak, bazen fiyat olarak, yani satılan ürünün tutarı olarak görünüyor. Bu ikisinin arasında bir fark var mı? Bunu kullanmak için ne yapılması gerekiyor?
Aslında eticaret dönüşüm kodlarını eklemek gerekiyor ideasoft panelinin içerisine. Bunu da eklemek çok kolay zaten. Google Analytics'teki kod parçacığını sadece sizin admin paneline yüklemek yeterli oluyor. Bunu artık bizim ekiplerimiz de çok rahat öğrendiği için müşterilerimize de bunu aktarıyoruz ve sanırım 30 ya da 40 saniye içerisinde bunu herkes yükleyebiliyor.
Evet, basit yani.
Bu sayede hem adet, hem hangi ürünlerin satıldığı, hem de o ürünlerden gelen ciroyu çok rahat ölçümleyebiliyoruz. Bu bize şunu sağlıyor aslında Analytics tarafı. Gözümüz kapalı reklam yapmamış oluyoruz. Biz gerçekten o biraz önceki 10.000 TL'lik bütçenin dağılımındaki örnek gibi biz gerçekten 5.000 lira Google'a yatırıyoruz ama karşılığını alabilmiş miyiz? Evet, güzel alıyoruz. O zaman 3. ay, 4. ay biz buradaki bütçeyi artıralım ya da azaltalım deme şansımız oluyor. Ya da e-mail bütçemizi biraz daha artıralım. Biz bu e-mailing'e yatırım yapalım. Mevcut müşterilerimize biraz daha odaklanalım. Çünkü genelde firmaların hep bir yeni müşteri hedefi vardır. Ama yeni müşteri daha sonra içeride bizim için eski müşteri haline gelir. O eski müşteriye odaklanmanın kıymetini anlıyoruz aslında Analytics'te.
Anladım.
Çoğu firma başlarken, özellikle yeni başlayan işletmeler bu Analytics'i hiç önemsemiyorlar ya da bilmedikleri için başlamıyorlar.
Evet.
Biz bunu eğitimlerde ya da seminerlerde özellikle bahsediyoruz. Yani Analytics bizim aslında vazgeçilmezimiz. Biz bugün aslında rekabetin bu kadar yoğun olduğu ortamda en iyi yapabildiğimiz şey ölçümü yapabilmek. Bu sayede de ilerleyebilmek. Sürdürülebilir ticaretin temelinde zaten ölçümlemek vardır.
Anladım. Dolayısıyla ölçümlenmeyen, takip edilmeyen bir yatırımın da nereye gittiğini çok da bilmek mümkün değil. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.
Teşekkürler.
E-ticaret sohbetlerinde Google Analytics konuştuk. Google Premium Partner'ı EG Bilişim CEO'su Gökhan Bülbül'e teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek üzere.